Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Keka Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın devamını oynuyoruz. Bilmeyen, bilmeyenler için öteki video izleyebilir ve tanıtabilirim. Burası bizim evimiz. Burası bizim böyle küçük bir maden yerimiz. Bir de bizim tarlamız var. Tarlamızı da gösterelim hemen. Hadi bakalım arkadaşlar. Bak burada tarlamız var. Burada patatesler büyüyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar bugün, bugün gezeceğiz. Bugün gezeceğiz. Hadi bakalım bugün gezelim. Ya da köpek arayalım. Şurada etlerimiz var. Etlerle köpeği besleyelim. Bizim köpeğimiz olsun arkadaşlar. Hadi bakalım köpek arayalım. Köpek var mı? Bütün hayvanlar çıkıyor, bari köpek çıksın. Hadi bakalım köpek var mı? Köpek var mı? Bakalım. Köpek var mı? Evimizden de uzaklaşmayalım. Ondan sonra evimizi kaybederiz. Buradan çık. Şuradan da çık. Hadi bakalım. Şuradan geç. Hadi bakalım. Bir tane bir köpek çıksın ya. Bir tane bile köpek çıkmıyor arkadaşlar. Köpekler hiç mi çıkmaz? Bizim mahallede daha fazla köpek var ormanda. Bu ne ya? Bir köpek çıkmıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar yolumuzu kaybederiz. O yüzden fazla uzaklaşmadan hemen evimize dönelim. Şuradan gidelim. Onlar yiyeceğine biz yiyelim et ya. Ye. Et yesene. Yemiyor ya. Neyse gidelim. Hadi bakalım evimize gidelim. Şurada bir sürü inek var. Şunları öldür öldür. Oo, biraz da etimiz oldu. Arkadaşlar gece oluyor. Hemen hemen hemen. Hemen evimize hemen hemen. Evimize gitmezsek köpekler, bütün her şey, bütün koyunlar, bütün zombiler bizi yer. O yüzden evimize dönelim. Evimiz neredeydi? Evimizi kaybettik yani. Umarım kaybetmeyiz evimizi. Şu an evimize bakıyorum ev nerede diye. Hadi bakalım evimizi bakalım. Ya bir türlü çıkmıyor evimiz. Evimiz nerede? Heh, sonunda evimizi buldu arka bulduk arkadaşlar. Hadi bakalım şu kapıları kapat ve uyu. Piş, piş, uyuduk. Hadi bakalım uyuduk.
Hmm, biraz maden kazalım. Kapıları kapat. Birileri gelmesin. Hadi bakalım. Şurada da çalışma masamız var. Burası bizim maden, küçük bir maden alanımız. Hadi bakalım. Kıralım böyle. Arkadaşlar bu kadar uzun videolar çekiyoruz, on beş dakika. Bir like, bir abone olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım. Şunları kır bakalım. Kır kır kır. Bunları kır. Bir sürü taşımız olsun. Ya bir tane bile demir çıkmıyor ya. Bir tane bile. Demir çıksın ki daha fazla gelişelim ve kovamız olsun. Hadi bakalım arkadaşlar. Şuradan çıkayım. Şuradan çık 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 çık. Oo, çıktık madenden. Oo, tavuk var, bunu öldür. Yemeğe ihtiyacımız var. Arkadaşlar bizim giysimiz de var. Şöyle büyülü büyülü giysi bir tane gemiden bulduk. O videoda izleyebilirsiniz. Hadi bakalım. Şu an köpek bulmaya çalışıyorum ama çıkmıyor ya. Çıkmıyor arkadaşlar. Neyse. Cam, ay, kumlarımızı alalım. Ay, zaten elimde kum varmış. Kumlarımızı buraya koyalım. Kömürü de buraya koyalım. Bir sürü camımız olsun. Şişe yapalım. Ondan sonra o şişelerin içine su dolduralım, içelim. Arkadaşlar sonuçta hava sıcak. Burada da kırk derece. Arkadaşlar sizin orada havalar kaç derece? Yorumlara yazın. Hadi bakalım. Soğuk su lıkır lıkır içelim dereden. Şu dereden toplayacağım sularımızı. Bir tane tertemiz deremiz var. Bu pişerken şu odunlarımıza bakalım. Ay odun diyorum ya, tarlamıza bakalım. Şurada bir tane tarlamız vardı. Oo, bunlar çıkana kadar. <clears throat> Daha çıkmamış ki bunlar. Neyse bunlar büyüyene kadar. Oo, yıllar geçer yıllar. Hadi bakalım. Şu evimize girelim. Pişmişler mi camlar? Oo, camlar pişmiş. Alalım hepsini bunları. Ondan sonra şu yere tıklayalım. Şu camlarımızı alalım. Çalışma masasından şişe yapalım ve suyumuzu içelim arkadaşlar. Su sağlıklıdır, siz de içmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Şişe yapalım altı tane. Ay üç tane. Ay altı tane oldu ya. Yanlış söylüyorum. Burada elimde şişeler var arkadaşlar. Elimde bir sürü şişe var. Onlarla bir yere birlikte suyumuzu alacağız ve içeceğiz arkadaşlar. Şu altı tane suyumuz var. İçelim. Hava çok sıcak.
Bir tane de al iç. Bir tane de al iç. Oh. Oo, elhamdülillah çok şükür, hadi bakalım. Şu ineği de öldürelim. Öldür öldür öldür. Oo, bir sürü etimiz oldu. Arkadaşlar toplam yedi tane büfteğimiz oldu. Bu videoların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir tane köy bulmuştum. O köyü de gezebiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım o köyü gezelim. O köyü sizlere tanıtayım. Görün. Yani ilgi çeksin. Hadi bakalım. Şuraya gidelim, neler varmış. Belki köyde başka şeyler de olabilir diyecektim, düşüyordum ya. Burada dere varmış arkadaşlar. Aa, merhaba köylü. Buradan da yemek toplayabiliriz arkadaşlar. Aa, kömür. Kömür bulduk arkadaşlar. Şuradan dur şurayı kapatalım ya. Şurayı kapat. Kapat şurayı. Tamam arkadaşlar, şurayı kapattık. Ondan sonra kömürlerimizi alalım. Arkadaşlar bize kömürler çok ihtiyacımız var. Kömürlerle evimizde bir sürü şey yapıyoruz. Dur burayı çek ya. Burayı kır. Oo arkadaşlar bir sürü kömürümüz oldu. Bir sürü kömürümüz oldu arkadaşlar. Burası da ne bereketliymiş ya. Hadi bakalım bir sürü kömürümüz oldu ya. Topla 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 topla. Biraz da kömürümü bakacağım kaç tane oldu diye. Oo, ne kadar bereketliymiş ya. Bir sürü bir sürü kömür çıktı arkadaşlar. Halen de devam ediyor. Halen de. Kır bunları bakalım. Ve hepsini kırdık. Ve buradan çıkalım. Arkadaşlar biraz size köyü tanıtayım. Böyle bir tane ev var. Hiçbir şey yok. Burada da kaleler var. Şuradan yukarıya çıkayım. Köyü size tanıtayım. Oo, ne güzel güller var. Ne güzel evin var senin ya. Sadece yatağın var. Böyle ev mi olur ya? Böyle ev mi olur? Neyse şuradan bakalım neler varmış. Zırh çıktı. Oh. Oh, şurada samanlar var. Samanları toplayalım. Topla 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 arkadaşlar. Topla. Kendi tarlamızı da ekeriz arkadaşlar. Bizim kendi tarlamız var. Oradan ekeriz. Lan arkamdan birisi vurdu bana. Gördünüz mü az önce? Neyse ya, boş ver. Şuradan gidelim. Kendi evimize doğru yol koyalım. Ya dur dur köyü tanıtacaktım size. Şuradan biraz da köyü tanıtayım. Şuradan yukarıya çıkayım. Şurada da bir tane ev varmış arkadaşlar. Aa, burada iskeletler var. Hayır. Gir içeriye. Oo, kurtulduk.
Gündüz ama ölmemişler. Çünkü çünkü orada karanlık ve yer var. O yüzden ölmemişler. Onlar ölsün diye çapam var benim. Çapamla onları öldürebilirim arkadaşlar. Tabii nasıl başaracaksam. Kendimi korumam lazım. Hadi bakalım şunu öldür. Hadi. Hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar. Hayır. Hayır. Şuraya gir. Arkadaşlar ölüyordum. Arkadaşlar ölüyordum. Hemen. Hemen şu etleri ye. Hemen şu etleri ye. Arkadaşlar biz bunları nasıl öldüreceğiz? Bana söyler misiniz? Hayır. Baksana orada pusu kurmuş bana ya. Hızlı gitmemiz lazım arkadaşlar. Atla şuradan. Atla. Hayır. Hayır, bizi öldürecek arkadaşlar. Hayır. Şuradan kaç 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 kaç. Hemen bizim eve gitmemiz lazım. Burada bir sürü canavar var ya. Neyse hemen bizim eve gidelim. Çukurdan düşme ya. Şuradan geçelim hemen. Hadi bakalım. Evimize yol koyalım. Ve evimizde bir sürü kömür olacak. Bakalım onlar büyümüş mü? Tarlamızı arkadaşlar biraz daha büyütle tarlamızı. Oradan köylüler ekinlerini çaldı. Yazık olmuş. Yazık olmuş. Hadi bakalım. Akşam oluyor galiba. Neyse boş ver. Şuradan hemen ekinlerimizi ekelim. Dur şuradan. Hmm, ekinlerimizi alalım. Ondan sonra tarlamıza şey yapalım. Hadi bakalım. Tarlamızı biraz daha büyütelim. Ve biraz daha büyüsün tarlamız. Dur dur. Dur bakalım. Şuralara kadar gelsin. Oh arkadaşlar ne güzel ne güzel. Şunları ek bakalım hepsini. Bir sürü ek. Hepsini ek bakalım. Oo ne güzel ekiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra çapayı alalım. Dur şunları kaz ya. Şunları kaz. Şu yaprakları. Biz kendi ekimlerimizi ekeceğiz. Hadi bakalım. Biraz da böyle ekelim. Daha fazla, daha fazla samanımız olsun. Daha fazla ekmeğimiz olsun. Daha fazla yemeğimiz olsun yani arkadaşlar. Hadi bakalım bunları koy. Şunların hepsini koy. Lan şurada zombi var. Hayır. Şunu öldürmem lazım arkadaşlar. Şunu öldürmem lazım.
Hemen şunu öldürmem lazım ya. Ne olacak? Neyse, uzaklaştı benden. Arkadaşlar gittik. Tarlamızı yaptık. Daha da fazla büyüdü. Patates var. Samanlarımız var. Ekimlerimizin hepsini ektik. Şimdi evimizin yanına gidelim. Yavaş yavaş akşam oluyor. Ve yatalım, mışıl mışıl uyuyalım. Osura osura uyuyalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bu Minecraft videosunun devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.